Halkıma benziyordun. Bir yanın göç, bir yanın toprak kokuyordu hep. Gezmediğim yerin kalmadı. Bazen yasaklandın bana, bazen bir suç gibi boynumda taşıdım seni. Yedi telli sazımla bile anlatamadım. Sen bir uçurumun gülüydün. Ellerimi her uzattığımda bin kırıkla geri döndüm. Yasaların bile tanımlayamadığı bir şeydin sen.
Haritalara sığmazdın. Her ülkede bir başka gülüyordun. Uzundun, inceydin. Dokunduğumda nereli olduğumu seninle hatırlardım. Bana hep kendimi hatırlatan bir şeysin sen. Uzaksın, yakınsın, özlenensin. Ama bugün değil, yarın gibi bir şeysin sen.
Bugün her şeyi değiştirmek için çabalarken sen değişmeyen olarak duruyorsun karşımda. Kabul ediyorum. Dünyaya bu kalsın ama sen bilme. Dünyada kaç iklim, kaç zulüm, kaç ölüm var. Bir seni bunların karşısına koymak nasıldır bilemezsin. Bilme.
Bugün her ölümle biraz ölürken seni düşündükçe hayata dönüyorum yeniden. Gecenin en karanlık yerindeyim. Bir sigara ateşinin aydınlattığı kadar ışık bile olsan yine de istiyorum seni. Sadece benim seni anladığım, kimsenin unutmamak için defterine not düşmediği ama hayatımda hep bir dipnot olarak kalan kendi yasaklarım gibi unutmuyorum seni. Unutmuyorum.